Herkese merhaba. Haberdar Ol kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Şimdi geçelim videomuza. Hande Erçel geçtiğimiz günlerde Instagram hesabında onda görmeye alışık olmadığımız kadar iddialı ama bir o kadar da güzel fotoğraflar paylaştı. Dilara Fındıkoğlu imzalı kırmızı bir mayo giymişti. Postu Dilara Fındıkoğlu'na hoş bir jest, çünkü hem e, Jobs içinde yer verdi hem de etiketledi. Bu iddialı paylaşım o kadar çok ses getirdi ki postun beğeni sayısı kısa sürede üç milyonu geçmişti. Fakat ne olduysa ertesi günü paylaşımının hesabından kaldırdı. Bu sefer de bu kadar yüksek beğeni alan bir paylaşım neden silinir diye konuşulmaya başlanıldı. Peki Hande Erçel üç milyondan fazla beğeni alan kırmızı mayolu pozlarını neden sildi arkadaşlar? Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.